Şimdi Siyonizm belirli bir hedefe doğru yürüyor. Bu nedir? Büyük İsrail Devleti'ni kurabilmek. Bunun için çaba sarf ediyor. Yüzyıllardan beri olan itikatlarını gerçekleştirebilmek için adım adım ilerliyorlar. İşte bugün önlerinde ne kaldı? Önlerinde Türkiye kaldı. Artık bizim ülkemizi birinci tehdit olarak görmeye başladılar. Zaten televizyon kanallarında yorumcuları, İsrailli yorumcular bunu çok net bir şekilde ifade ediyor. Finalde Türkiye ile karşılaşacağız diyen de var. En büyük düşmanımız Türkiye diyen de var. Bunları İsrail televizyonlarında İsrailli gazeteciler, televizyon yorumcuları söylüyor. Açık. Saklamıyorlar bunu. Peki bunun için neler yapılıyor? Bunun için yapılan Şam üzerinden, yani en kısa yoldan bir hareketle bizim Hatay sınırına ulaşması biraz meşakkatli. Çünkü arada gruplar var ve bunları bertaraf ederek karasal birliği ile Türkiye, Şam, Hama, Humus yolunu kullanarak gelmesi onun için çok zor. Ama bunu kendi müttefikleri olan İsrail'den Dürzilerin olduğu yer ve o yerin ilerisinde ise Y P G kontrolündeki bölge. Buraya ulaşarak direkt olarak bizim sınırlara ulaşabiliyor.